Her ağacın bir hikayesi vardır, bilir misin Bayram? Her ağaç kökleri toprağa yayılınca büyür, kocar, yerleşir. Madem ki senin köklerini bu topraklar kâr etmiyor, git o zaman, git. Köklerine sarılıp kocayacağın toprağını bulmak için git oğlum. Madem kararın kesin, madem gitmekten başka çaren yok, o zaman ananın helalini almadan, elini öpmeden gitme oğlum.
Ben gideyim o zaman İmam. Hakkını helal et.
Helal olsun oğlum, helal olsun. Ama mühim olan benden aldığın helallik değil oğlum. Anacığından aldığındır. Git onun helalliğini al oğlum.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle oğlum. Güle güle.
Otele gitmişsin bugün.
Evet. Babama vekaleten imzalamam gereken bir iki evrak vardı.
Bana niye haber vermedin?
İlgileneceğini düşünmemiştim amcacığım.
Senin bu yeni arkadaşınla gezip tozmaktansa işlerle ilgilenmen gözlerimi yaşartıyor Elifciğim. Teşekkür ederim.
Verdin mi kahveler kızım?
Verdim. Artık ilişmezler bize.
Aman iyi, engel olmadan şu işi bir halledelim de. Siz hazırlıklarınızı hepsini tamamladınız değil mi?
Tamam tamam.
Kız nerede?
Ömer'le odasında oturuyorlar.
Evet.
Ben bugün Bayram'la görüşmeye gittim.
Ana. Diyeceklerim var.
De hele oğlum.
Ne işin vardı onun yanında? Abla sana diyorum, ne işin vardı onun yanında? Niye gittin?
Gittim. Çünkü benim gönlüm Bayram'da Ömer.
Amcam ne olacak peki?
Ömer'im. Kardeşim sen benim tek ailemsin. Ben yapamam. Evlenemem Hacı Eli'yle. Bak. Bak beni dinle Ömer. Bayram'ı seviyorum ben, başkasıyla evlenemem.
De hele ne diyeceksen. Kara gözlü oğlum benim.
Ben gidiyorum buralardan ana.
Ne?
Fatma'yı da alıp kaçacağım buradan.
Celil.
Ana. Bak bu saat oldu, bu kızın ortada olmaması hayra alamet bir şey değil ana.
Deme oğlum, ağzını hayra aç.
Yok ana yok. Bu işte bir şey var ana. Ben duramayacağım, gidip bakacağım hayır mı şer mi?
Allah, sen yavruma mukayyet ol ya Rabbim. Güzel Allah.
Ben Bayram'dan başkasıyla evlenirsem diri diri toprağa girerim. Ölürüm ben Ömer, niye anlamıyorsun?
Sen niye anlamıyorsun abla? Bayram abi başkasıyla sözlü.
Yok yok, sözlü değillermiş. O kız söyledi bana Zahide. Vallahi değillermiş. Bayram ona ümit bile vermemiş, hepsi yalanmış.
O benim kaderim ana. Senle babam gibi aynı. O olmadan ben iflah olmam gayrı.
Onun için ananı, bacını ardında mı bırakacaksın? Yok mu sayacaksın kalan ömründe?
Hiç öyle şey olur mu anacığım? Şimdi gel desem evini toprağını bırakıp gelmezsin bilirim. Onunla huzurlu olacağım, mutlu olacağım bir yere kaçacağım. Ortalık sakinleyince de döneriz.
Biz olmayınca, anan bacın olmadan o kızla mı mutlu olacaksın ha? Mutlu mu olacaksın Kara Bayram?
Ana,
O yılanın dölüyle mutlu mu olacaksın gidince?
ana yapma. Ver elini öpeyim, helalini alayım.